Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Harful hail mühmele. Ha harfine geldik. Mühmel olan, yani noktası olmayan. Onlardan diyecek ilki haşadır. Haşa, sonra hatta'ya geçecek. Haşa, hatta, haysu gelecek ondan sonra ve böylece ha harfi bitecek. Ondan sonra harful hail mu'ceme. Mu'ceme noktalı olan ha. Ondan bahsedecek sırasıyla. Haşa ala selaseti evcuhin. Üç vecih üzere gelir. Ahadiha en tekune fi'len mutaaddiyen mutasarrifen. Fiil mutaaddi bir de mutasarrif. Yani mazi, muzari, ismi fail bunların geldiği mutasarrif olan. Tekulu dersin haşeytuhu bimana istesneytuhu. Yani onu ne yapıyorum? İstisna ediyorum. Tabi o haşada bir tenzih tenzih manası da var yani içinde. Tek istisna değil. İstisnayla beraber tenzih içinde var bu haşanın. Ve minhu'l hadis ennehu aleyhissalatu vesselam kâle Usametu ahabbun nasi ileyye ma haşa Fatimete. Evet. Şimdi bu hadis üzerinde de çok konuşmuşlar. Acaba Efendimiz'e en çok sevgili olan Usame midir? Başka rivayetlerde Hazreti Ayşe annemiz geçiyor. Onun babası Hazreti, Hazreti Ebubekir geçiyor. Bana en sevimli olan. Tabi İmam Kurtubi bunu tevil ederken diyor ki bazı rivayetlerde min var. Yani Usametu min ahabbin nas. Yani insanların en sevimlilerindendir yani. En sevimlisi değil de en sevimlilerinden. Yani Peygamber Efendimiz'e sevimli olan insanlardan biri de Usame'dir. Böyle tevil ediyorlar. Ma haşa Fatime'te, bu ma haşa Fatime'te de diyecek ki ravinin sözüdür. Yani Fatma'yı da istisna etmedi. Ma nafiyetun vel mana nafiye üzere ennehu aleyhissalatu vesselam lem yestesni Fatime'te, Fatıma istisna etmedi yani. Yani demek ki Usame Efendimiz'e en sevimli olanlar, olan e, en sevimli olan insan demek Usame anlaşılıyor. Ve tevehheme İbn Malik enneha mel masariyetu, bu ma haşa, buradaki ma'yı masariye zannetmiş. Ve haşa'l istisnaiye. Haşa da istisnaiyedir. Binan ala enne min kelami aleyhi salatu ve selam. O Peygamber Efendimizin e, sözü bu ma haşa Fatime'te Peygamber Efendimiz sözü kabul etmiş. O zaman ma'yı mastar olsa nafiye değildir. Yani o zaman mana şöyle oluyor. Yani e, Fatma hariç e, Usame insanların en sevimlisidir bana. Bu mana anlaşılıyor. Festedelle İbn Malik bihi ala ennehu kad yuqalu qamel kavmu ma haşa Zeyden. Yani bu getirdiği dedi ya ma masariyedir, haşa da istisniyedir. Bunun üzerine nasıl delil getirdi? Bak şöyle misal kâmel kavmu ma haşa Zeyden. Demek bu Araplardan işitilmiştir demek. Buradaki ma haşa Zeyden Zeyd hariç kavm geldi mana istisna etti yani. Kema kâle şair de şöyle, şöyle söylemiş. Ra'aytun nâse ma haşa Kureyşen fe inna nahnu efdaluhum fe'ala. Yani diyor Kureyş hariç, yani Kureyş kabilesi hariç insanları gördüm. Fe innena e, nahnu efdaluhum fe'alen. Yani kerem ve üstünlük cihetinden biz onların en üstünüyüz ama Kureyş müstesna. Bak burada ma haşa Kureyş, ma masariye haşa isna. Ama ve yerudduhu, bu İbn Malik'in bu e, delilini çürütür. Ene fi mu'cemi Teberani, Taberani'nin mu'ceminde şöyle vardır. Ma haşa Fatimete ve la gayraha. E demek ki Fatma'yı ve diğerlerini de ne yapmadı? Fatma'nın diğerlerini de istisna etmedi. E bu var. Evet. E demek ki burada ve la gayraha anlaşılır ki buradaki ma nafiyedir yani. Evet. Bu ravinin sözü de olabilir. Ma haşa Fatimete ve la gayraha. Evet. Bir de ve delilu tasarrufi kavluhu. O bitişin başka bir şey. Hani biz dedik ki mutasarrifen, mutasarrif olacak. E bunun tasarrufu, yani mutasarrif olmasının delili kavluhu, şairin şu sözüdür. Ve la ara fa'ilen fin nasi yushbihuhu ve la uhaşi. Bak ve la uhaşi. Uhaşi demek ki burada ismi e, şey gelmiş. Burada e, muzari ama e, uhaşi. E, demek ki burada ne oldu? Bak tasarruf var. Haşa uhaşi. Evet. Minel kavmi min ahadin. Nedir? Onun gibi güzel hasletleri olan, yani güzel fiillerde, güzel hasletlerde ona benzeyen kimse görmedim. Ve la uhaşi minel kavmi min ahadin. Hiç kimseyi de o kavimden istisna etmiyorum yani. Hiç kimseyi de istisna etmiyorum yani. Evet. Yani sadece onun ahlakı nedir? Güzeldir. Güzel fiilleri vardır. Ve kimseyi de istisna etmiyorum yani. Hani onun gibisi yok demek istiyor. Ve la era fa'ilen fi'n-nasi yushbihuhu. Evet. Ee, insanlar arasında onun gibi güzel hasletleri yapan, güzel işler yapan kimseyi görmüyorum. Ve la uhaşi minel akvami min ahadin. Kavimlerden de hiç kimseyi istisna etmiyorum. Evet.
E bak burada vela uhaşi. Bak burada mutasarrif gelmiştir. Demek ki haşa uhaşi gelebiliyor. Ve tevehhemel müberridu enne haza mudari'u haşa elleti yustesna biha. Şimdi müberrid demiş ki buradaki uhaşi demiş ki o haşa ki istisna olan haşanın muzarisidir. Ee, ve innema tilke ve innema tilke yani bu haşa elleti yustesna biha harfun idir. O harftir. Ev fiilun camidun. Harf olunca o tasarruf olamaz. Ya da fiili camittir. E, fiili camit olursa gene olmaz. Tasarruf edilemez. Niçin camittir? Li tadammuni ma'nel harfi. Ki o da illadır. Yani illa e, harfini içinde tadammun ettiğinden dolayı camittir yani. Tasarrufu yoktur. Bu yani demek ki müberredin e, öne sürmüş olduğu yani bu e, o haşi o haşa ki istisna olan haşanın muzarisidir. O e, yanlış bir sözdür diyor. Esani en tekune tenzihiyeten yani li mücerredi tenzih yani mücerred tenzih içindir. O zaman e, şuna şey değildir, münafi değildir. Fela yunafi enel istisnaiyete fiha en tenzihun yani demek ki e, istisnada da tenzih manası var. Hani dedik ya istisnai olanda da bir tenzih manası vardır yani. Ama burada sırf sadece tenzih için geliyor. Evet. Yani istisna manası yok. Sırf tenzih. Mesela haşa lillahi. Yani Allah'ı tenzih ederiz yani manasında. Ve ya indel müberrid ve ve ibni cinni vel kufine fiilun. Bu fiildir. Kalu diyorlar li tasarrufin fiha bil hasfi diyor. Bunda hasfle tasarruf edebilirsin. Yani onda e, mesela bazen elifi hasfediyorlar. Bazen e, ha e, o hanındaki elif bazen haşa haşa diye okuyorlar. E diyor hazıftan ancak harfler de olur. Evet. Ama buna cevap veriyorlar. Diyorlar bazen hazıf isimlerde de olabilir, fiillerde de olabilir yani. Evet. Ve li idhalihim iyyaha evet. Alel harfi diyor. Bunu da harfe idhal etmişler. Yani harf harfin üzerine dahil olmaz. Evet. O zaman ne oldu? Demek ki bu fiil oldu. Onlar öyle delil getiriyor. Ve hazani delilani bu iki delil hani dediler hem fiildir. E, niçin? E, hazıf onda hazıftan tasarruf edilebiliyor. Bir de ona harfe idhal edilebilir. E diyor bu iki delil yani fiyanel harfiyeti, harfiyetini nefi ediyor. Ve la yusbitani fiiliyete ama fiiliyeti ispat etmiyor yani. Evet.
Çünkü diyor ki لِأَنَّ الْاِسْمَ وَالْفِعْلَ يُحْزَفُ مِنْهُمَا ve yedhulani alel harfi. E bak o zaman ne oldu? Tam ispat olmadı. Dava yani muddaa ispat edilmedi yani. Yani onun fiiliyetini ispat olmadı tam. Kalu demişler vel ma'na fil ayeti canebe Yusufu el ma'siyete li eclillah. Şimdi bu ayet haşa lillahi ma alimna aleyhi min su bu ayet. Çünkü bir, bir ayet daha var. Haşa lillahi ma haza beşera. O değil. Şu. Haşa lillahi ma alimna aleyhi min su. Diyor biz e, Allah'a tenzih ederiz. Biz Yusuf'tan hiçbir kötülük görmedik. Yani manası Yusuf masiyetten uzaklaştı Allah için. Allah için, Allah'ın rızası için masiyetlerden uzaklaştı. Günah işlemedi yani. E ve la yete'ette haza tevili fi misli haşa lillah ma haza beşeren. Burada olamaz. Yani canabe Yusuf el masiyete e, lillahi, yani bu burada bu mana olmaz yani. Burada onun beşer olmadığını ne yapıyor? E, nefi diyorlar. Ma haza beşer. Yani bu bir beşer olamaz. Burada günahla bir alakası yok hani. Ve sahih enneha ismun muradifun lil beraati diyor. Sahih olan bu tenzih olan isimdir. Beraate beraatin muradifidir. Beraat. Beraate tenzih manasında min keza. El lil beraati min keza. Bir şeyden beri olmak. Bir delili kıraati ba'dim haşen lillahi. Bak haşen lillahi teminli gelmiş. E, temin gelince temin de ismin hassasıdır. Bir temini. Kema yukalu beraatun lillahi min keza. Bak beraatun lillahi. Demek ki beraate muradif oldu. Ve ala aza fekiraatu İbn Mes'ud fekiraatu İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu haşa lillahi kema azallah. Demek ki İbn Mes'ud'un kıraat mübtedadır. Maazallah yani onun e, haberidir. Demek ki haşallahi kema azallah gibi oldu. Ve leyse carren ve mecruren. Cari mecrur değildir. Belki mudaf mudaf ileyhidir. Kema tevehheme İbn Atiye demiş ki bu haşa e, harfi cer yani cer yapıyor. Harfi cerdir. Yani inema tecur fil istisna. İstisna olduğunda cer yapar. E burada istisna burada tenzih manası murattır. İslam manası murat değildir. Bir de ve li tenviniha fil kıraatil uhra. Başka bir kıraatte de tenvinli gelmiştir. Tenvinli gelmiştir. Bak ne oldu? İsim oldu. Bir de ve li duhuliha ala lami fi kıraati seb'ati. Evet. E vel car la yedhul ala car. E diyor car harfi cer üzerine dahil olmaz. Evet. Çünkü haşa lillahi, haşa lillahi. E, sen haşa harfi cer yaparsan eylem da harfi cer. E, harfi cer harfi cer üzerine dahil olmaz.
E ve innema türket tenvinu fi kıraati fi kıraati. Bazı kıraatlarda, bazı cemaatin kıraatlarında tenvini terk etmişler. Ona ne cevap vereceksin? Diyor li binai haşa li şebehidir, o mebnidir. Li şebehiha bi haşa'l harfiyeti. Çünkü haşa harfiyete ne yapıyor? Lafzan benziyor. Bir de mana cihetinden de benziyor. Evet. Lafzan aynıdır. E, lafza bir sıkıntı yok. Bir de mana cihetinden de ona ne yapıyor? Benziyor. Ey lafzan ve huve zahirun. Ve mana min haysu ennel istisna'e li nefil hukmi sabiqi anil müstesna. Ve huve medhuluha. Ve tenziyetu tenfi ma yustesna min an medhuliha. O aynıdır. Yani bir şeyi bir şeyden çıkarmak. İstisnada istisna ediyorsun, tenzihte tenzih ediyorsun. Mana cihetinden de birbirine benziyorlar demek istiyor. Evet. وَزَعَمَ بَعْضُهُمْ اَنَّهَا اسْمُ فِعْلٍ بِمَعْنَا اَتَبَرَّأُ اَوْ بَرِئْتُ. Herhalde İbn Hacib'i kastediyorlar. Bu İbn Hişam İbn Hacib'i kastediyor. Bazıları demiş ki bu haşa diyor, e, ismi fiildir. Eteberra'u ya da beri'tu. Yani beri olmak manasında. E diyor bunu bunu sevk eden nedir acaba? Niye demiş ismi fiildir? Ve hamiluhu ala zalike binauha. E bakıyor ki bu haşa mebnidir. E bakıyor ki mebni olmasının bir tek bir alameti o da ismi fiil olmaz. Başka bir alamet yok. Ama ve yerudduhu i'rabuha fi ba'dil lugat. E diyor ki bazı lügatlarda i'rab olarak gelmişse onun bina olmasını reddediyor. Yani demek bu mebni değildir. Evet. E ve bina ismil faili lazım fi cemil lugat. E diyor ismi fiilin mebni olmasa bütün lügatlarda gereklidir. Bazı lügatlarda değil. Yani ismi fiiller bütün lügatlarda mebnidir. Evet. E bazı lügatlarda demek ki i'rab gelmişse bu ismi fiil olamaz anlaşılıyor. Yani ismi fiil olsaydı bütün lügatlarda onun binası gerekli, lazım olurdu. E bakıyor ki bazı lügatta mu'rab gelmişse de bu ismi fiil olamaz. Es-salisu en tekune lil istisnai. Demek birinci vecih fiil mutaaddi mutasarrıf, ikincisi tenzih için, üçüncü mana istisna için. Fezâbe sibeveyhi ve ekserul basrine ila enneha harfun daimen. Harf daima bir menzileti illa, illa menzilesindedir. Ama illa nasb ediyor. E diyecek ki lakin bu istidraki o tevahümü def ediyor. Lakinna tecrül müstesna. Ama müstesnayı ne yapıyor? Cer yapar. Bir de ey yani haysu yekunul istisna fîmâ yunezzehu anul müstesna. Ke kavlike darabtul kavme haşa zeydin. Bir de o e, istisna müstesna e, ne yapıyor? Ondan müstesna tenzih ediliyor. Mesela darabtul kavme haşa zeydin. Bak burada Zeyd'i ne yaptık? Tenzih ettik yani. O tenzih, hem istisna var hem de tenzih var.
Ama diyemezsin ki sallal kavmu haşa Zeydin. Çünkü namaz tenzih edilecek bir şey değildir. Bu denilmez. Haş, salla, sallal kavmu kavim namaz kıldı. Haşa Zeydin denilmez. وَذَابَ الْجَرْمِيُّ وَالْمَازِنِيُّ وَالْمُبَرِّدُ وَالزَّجَّاجُ وَالْأَخْفَشُ وَأَبُو زَيْدٍ وَالْفَرَّا وَأَبُو عَمْرُ الشَّيْبَانِي إِلَى أَنَّهَا تُسْتَعْمَلُ كَثِيرًا حَرْفًا جَارًا وَقَلِيلًا فِعْلًا مُتَعَدِّيًا جَامِدًا. Bu görüş sahihtir diyorlar. Sahih olan görüş budur. لِتَضَمُّنِ مَعْنَا illa. Evet. Demek ki genellikle buna harfi cer olarak kullanılır ama az bir kullanışta müteaddi bir fiil, bir de camit. Yani değişmiş, tasarruf edilmiyor. Çünkü illa manası tadamın ediyor. Ve sumiye Allahümme gfirli ve limen yesma'u haşa şeytane ve ebel esbağ. Ya Rabbi diyor beni ve benim e, duamı işiten herkesi affeyle, şeytan ve ebel esbağ hariç. Onlar, onları affetme yani. Haşa şeytane ve ebel esbağ. Böyle de işitilmiş. Bak burada ne olmuştur? Ee, nasb etmiştir yani. Haşa şeytane ve ebel esbağ. Ve kâle haşa eba sevbane inne bihi dannen alel melha melhati melhati ve şetmi. Eba Sevban ne diyor? Müstesna kılarım. Yani onun tenzih manası da var. Diyor inne bihi yani inne fihi. Onda vardır. Dannen. Böyle bir cimrilik vardır. Alel melhati yani böyle kınama üzerine ve şetmi küfü şetmi sövme üzerine bir cimrilik var. Yani sövmez yani. Sövmeye karşı cimridir. Kınamaya karşı cimridir. Maksat insanları sövmez, insanları lövmetmez. Yani o onu onu bir kenara bırakıyorum yani onu tenzih ediyorum. Ve yurva eydan haşa ebi Ebi Sevman, Ebi de okunmuştur. Bil ya'i. Ve yahtemilür en tekune rivayetul elfi ala lugati men kâle inne ebaha ve eba ebaha kad belaga fil mecdi gayetaha. Evet. Bu şiir geçmişti. Burada lugati bel haris lugatına göre onlar tesniyeyi daima elifle ne yapıyorlar? Ee, kılıyorlar yani. Hem ref hem e, nasb hem cer haletinde. Öyle olabilir diyor. Ve failu haşa, şimdi bu istisna dedik ya, bunun faili nedir o zaman? Damirun mustetirun aidun ala mastaril fiil mutakaddim aleyha. Kendisinden önce geçen fiilin mastarına racaktır. Müstetir olan. Şimdi misalde anlaşılacak. Ev ismu failihi ya da ismi failin faile gider. Yani onda faili ismi failidir. Evil ba'dil mefhum minel ismil am. O am olan ismine anlaşılan o ba'd, bazı, bazıdır yani.
Mesela feyza kile kâmel kavmu haşa zeyden. E biz böyle dediğimiz zaman istisna ettik. O zaman fel mana canebe ey canebe huve ey kıyamuhum. Bu birinci işe göre, birinci görüşe göre. O kâmenin mastarı ki kıyamdır. Demek ki ona gider diyor. Huvedir. O huve de o yani müstetir olan zamir ki huvedir. O huve de o fiilin mastarı ki kıyamdır, ona dönüyor. Kıyamuhum. Yani kâmel kavmu yani kâmel kavmu dedim haşa zeyden. Bu haşa İslam bu yani e, haşa kıyamuhum zeyden manasında. Yani o kavmin kıyamını Zeyd'den hariç e, ne yapıyorlar, kılıyor manasında. Evil kaimi minhum zeyden. Yani haşa'l kaimu minhum zeyden. Ev ba'duhum yani haşa ba'duhum zeyden. Onlardan bazısı Zeyd değildir demek istiyor. Ya da onlardan kayım olan Zeyd değildir ya da o kıyam Zeyd'den ne yapmıştır? Uzaklaşmıştır. Yani Zeyd'den Zeyd değildir yani. Zeyd kayım değildir manasında. Evet, üç görüş var burada. Böylece haşanın da üç manasının olduğunu öğrendik. İnşallah yarın hatta harfun ye'ti li ahadi selaseti ma'anin üç manadan biri için gelir. Ve ahiru davana enilhamdülillah rabbil alemin.